İngiltere'nin baskısı altında ezilen İrlanda, bin sekiz yüz kırk beşte patates tarlalarını vuran bir mantar hastalığıyla sarsılır. Kimse bu hastalığın bu denli yayılacağını tahmin etmez ama bir yıl sonra hasadın yüzde doksanı yok olur. Tarihin en acı olaylarından biri olan Büyük İrlanda Kıtlığı böylelikle başlar. Halk arasında Gorta Mor, yani Büyük Açlık olarak bilinen bu felaket bir milyondan fazla insanın ölümüne, iki milyondan fazla kişinin de göç etmesine sebep olacaktır. Kıtlığın en şiddetli dönemi Kara kırk yedi olarak anılan bin sekiz yüz kırk yedi yılıdır. İşte tam bu sırada İrlanda'dan gelen bir diş hekimi durumu Sultan Abdülmecid Han'a anlatır. Osmanlı Sultanı kayıtsız kalamaz ve derhal beş bin sterlin yardım göndermek ister. Ancak Kraliçe Victoria sembolik olarak iki bin sterlin yardım yaptığı için bu durum büyük bir gerginliğe yol açar. Teamüllere göre kraliçenin bağışladığı rakamın üzerinde bir meblağ bağışlanamaz. Sultan Abdülmecid bu engeli aşmak için bin sterlinlik nakdi bir yardımın yanı sıra yiyecek ve ilaçla dolu üç gemi hazırlatır. Ancak İngiliz donanması adanın en büyük limanları Cork ve Dublin limanlarına giriş ve çıkışa izin vermez. İngilizler bir milyondan fazla insanın ölümünü kasıtlı olarak izlemektedir. Fakat bu karar Osmanlı'yı durduramaz ve bunun üzerine Osmanlı gemileri ambargoyu kırmak için kuzeydeki küçük bir sahil kasabası olan Drogheda limanına yanaşır. Gemiyle gelen yardımlar buradan İrlandalılara ulaştırılır. Tarihin en büyük kıtlıklarından birini yaşayan İrlanda halkına ulaşan tek yardım neredeyse budur. İstanbul'dan getirilen yardımlar buradan halka ulaştırılır. Osmanlı Leventleri beş gün şehirde kalırlar. İrlandalılar yapılan bu yardımı hiçbir zaman unutmaz. Şehrin çeşitli yerlerine ay ve yıldız bulunan anıtlar dikerler. İrlanda asilleri Sultan Abdülmecid Han'a yazdıkları mektupla şükranlarına ifade ederler. İrlandalılar bu iyiliği asla unutmaz. bin dokuz yüz yirmi üçteki Lozan görüşmelerinde tüm Avrupalı delegeler Türkiye'ye karşı oy kullanırken, sadece İrlandalı temsilci her seferinde Türkiye'nin yanında yer alır. Lozan'da bulunan şair Yahya Kemal bu durumu merak edip nedenini sorduğunda böyle yapmaya mecburum. Benim gibi her İrlandalı da buna mecburdur. Biz açlık ve ölümle boğuşurken diğer Avrupalılardan hiçbir yardım görmedik. Ama sizin Osmanlı atalarınız bize hem para hem de gemiler dolusu erzak gönderdi. O zor günlerde bize uzanan dost elini asla unutamayız diye cevap verir.